Bizden sonra tekrar açılacaksınız, fazla oyalanmayın buralarda.
Emredersin abi.
Hadi.
Sahi biz nereye gidiyoruz?
Sen nereye gitmek isterdin?
Bilmem. Belki iyi bir caz kulübü.
Başka?
Sinemaya gitmeyi de severim.
Hiç yaratıcı değilsin ya.
Senin programın ne?
Çiğ köfte partisi.
Çiğ köfte partisi bu mu?
Gerçekten benden beklediğin oydu değil mi?
Yani aslında
Yoksa hayal kırıklığına mı uğrattım seni?
etkilendim. Beni sürekli şaşırtıyorsun sen.
Böyle bakman hoşuma gidiyordu ondan.
Nasıl?
Şu Japon çizgi filmlerindeki çocuklar gibi böyle gözlerini aça aça.
İltifat mıydı şimdi bu?
Yok hani dünyayı yeni yeni keşfettiklerinden böyle bir hayranlıkla bakarlar. Ondan şey ettim ben. Anlatabiliyor muyum?
İyi, bunu sevdim.
Daha ne bekliyoruz ha?
Ne için?
Havuza girmek için. Şu an bu havuzdaki tek eksik çiçek sensin.
Her şeyi düşünmüşsün.
Dediğim gibi benim işim detaylar ya. Bana katılmayacak mısın?
Aslında ben
Yoksa sana aldığım mayoyu mu beğenmedin?
beğendim. Çok güzel ama ne bileyim. Bence fazla iddialı.
Bir de bence nasıl olduğunu duymak ister misin?
Nasıl?
Senin üzerinde sönük bile kalmış. Anlatabiliyor muyum?
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı veya kaplama alanı.
Nurcan! Nurcan!
Lara, ne oldu? Ne var canım?
Uyuyamadım.
Yoksa korktun mu?
Ben değil Nil bebek.
Nil Hanım gelene kadar benim yanınızda olduğumu söyle ona o zaman.
Nil'i çok merak ettim. Telefon da cevap vermiyor.
Çekmeyen bir yerdedir belki. Belki de şarjı bitmiştir.
Geç gelirim demişti ama çok gecikti.
Gelir gelir. Merak etme. Uyuyana kadar yanında beklememi ister misin?
Olur. İffet'ten bir haber var mı?
Hayır canım, aramadı hala. Ben de merak ediyorum.
Neye içelim?
Bilmem, sen söyle. Nasıl olsa sen ne istiyorsan onu içilecek.
Hoppala, ne oluyor ya? Bu gece en mutlu gecen olması gerekirken senin suratın beş karış.
İyiyim ben. Kızacaksın ama aklım Lara'da.
Kızmadım. Kızmadım da hem bana hem Lara'ya haksızlık ediyorsun güzelim ya.
Ne konuda?
Koskoca kıza küçücük çocuk muamelesi yapıyorsun. Öte yandan senin için hazırladığım geceyi sabote ediyorsun.
Haklısın, özür dilerim. Bari bir telefon edeyim.
Nasılsa eve dönmeyecek misin? Hayat kısa, doya doya yaşa diye bir laf vardır.
Öyle mi? Daha önce hiç duymamıştım.
Doğrudur. Çünkü şu an tarafımdan uyduruldu. <laughs> Hadi. Bize diyelim. Suyun altında nefesini ne kadar tutabilirsin?
Koşullara bağlı.
O zaman çok derin bir nefes al.